Zamanda geriye gitmek ister misiniz? Bugün size ağlayan bir ağaçtan bahsedeceğim. Evet, yanlış duymadınız. Gözyaşlarıyla şifa dağıtan bir ağaç bu. Bu ağacın reçinesi öyle değerliydi ki altınla bile takas ediliyordu. Ama bu şifayı elde etmek kolay değildi. Ağaçların gövdesine özel kesikler atılırdı ve bu kesiklerden sızan reçineler gözyaşlarını andırırdı. İşte o damlalar yüzyıllar boyunca hastalıkları iyileştirdi, güzellik sırlarını sakladı. Fatih Sultan Mehmet'in başhekimi Hekim Yakup bu reçineyi reçetelerinin vazgeçilmezi yapmıştı. Akgünlük ağaçlarını korumak için ejderhaların bu ağaçlara bekçilik yaptığına dair bazı söylentiler yayılmıştı. Onun adı günlük ağacı ve bu sadece bir ağacın değil, binlerce yılın, medeniyetlerin ve mitlerin hikayesi. Hazırsanız zamanda bir reçine damlasıyla yolculuğa çıkıyoruz. Akgünlük sakızı. Diğer adıyla günlük reçinesi. Çay olarak içildi, yakı yapıldı, macunlara karıştırıldı ve de tütsü olarak yakıldı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ise şöyle buyurdu. Evlerinizi akgünlük ve kekikle tütsülendiriniz. Hazreti Ali Efendimiz yanına gelerek unutkanlığından dolayı şikayette bulunan bir kişiye günlük çiğne, o kalbe kuvvet verir ve unutkanlığı giderir tavsiyesini verir. Yine bir kimse de unutkanlığından dolayı Enes bin Malik'e danıştığında sana akgünlüğü tavsiye ederim. Akşamdan ıslat, sabah olunca aç karnına iç. Çünkü o unutkanlığa karşı gayet faydalıdır buyurmuştur. İbn Abbas ise akgünlük hakkında şöyle bahsetmiştir. Bir miskal şeker, bir miskal akgünlükle dövülerek karıştırılıp bir hafta aç karnına alınırsa idrarı söktürür. Unutkanlığa karşı da iyi gelir. Modern bilim de artık şunu net bir şekilde söylüyor. Akgünlük sessiz ama etkili bir mucize. Düşünsenize bu küçük reçine parçası bağışıklık sisteminizi güçlendiriyor. Astım ve öksürük gibi solunum sorunlarına birebir. Eklem ağrılarını ve romatizmal şikayetleri hafifletiyor. Mideye, cilt sağlığına, hafızaya, diş sağlığına iyi geliyor. Akgünlüğün içerisindeki boswellik asit iltihapları yatıştırıyor ve cildi içeriden yeniliyor. Peki bu mucizeyi nasıl kullanacağız? İşte size pratik bir yöntem. Buhar tedavisi. Akgünlük ocakta yakılır. Buharı bir havluya çekilir ve göğüs kafesi üstüne yerleştirilir. Böylece bitkisel bir şekilde öksürüğünüzden kurtulmanıza vesile olur. Tüketilirken dikkat edilmesi gerekenler. Aşırı kullanımı mideyi rahatsız edebilir. Hamilelikte ve emzirme döneminde doktora danışabilirsiniz. Yüce Allah'ın bizlere sunduğu sessiz bir hekim olan Akgünlük, kainatta var olan her şeyin belli bir düzenin bir parçası olduğunu bir kez daha ispatlıyor. Yeryüzünde binbir derde deva olan bu reçinenin tesadüf eseri olamayacağını bize anlatıyor. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şu hadisini bir kez daha bizlere hatırlatıyor. Cenab-ı Hak hastalığı da ilacı da indirmiştir ve her hastalığa bir ilaç var etmiştir. Öyleyse tedavi olun. Ancak haram olan şeyle tedavi olmayın. Allah her hastalık için bir ilaç yaratmıştır evet ama şifayı yalnız sebeplerden beklememeli, asıl şifanın kaynağını unutmamalıyız. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hasta olan aile bireyleri için şöyle dua ederdi. Ey bütün insanların Rabbi olan Allah'ım, bunun ızdırabını giderip şifa ver. Şifayı veren ancak sensin. Senin şifandan başka şifa yoktur. Buna hiçbir hastalık izi bırakmayacak şekilde şifa ihsan eyle. Ve bir rivayette de şöyle geçer. Hz. Musa Aleyhisselam şiddetli bir ağrı çektiğinde Rabbine yöneldi. Allah ona dağda yetişen bir otu işaret etti ve o ot sayesinde şifa buldu. Zaman geçti, aynı hastalık geri geldi. Hz. Musa Aleyhisselam yine o otu arayıp yedi ama bu kez şifa bulamadı.
Ve Rabbine şöyle niyaz etti. Ya Rabbi, aynı hastalığa yakalandım, aynı otu buldum ve yedim ama şifa bulamadım. Cevapsa şöyleydi. Ya Musa, ilk seferinde sen şifayı benden dilemiştin. Ben de sana şifa verecek sebebi göstermiştim. İkincisinde ise benden beklemedin. Doğrudan o ottan bekledin. Oysa şifayı veren ot değil, benim. Milyonlarca yıldır yaşayan günlük ağacı bize sanki şöyle fısıldıyor. Unutma ki gerçek şifa bir ağacın gövdesinden süzülen damlalarda değil. O damlaları var eden, kainatı eşsiz bir düzende yaratan, şifayı veren Allah'tan gelir.